Merhaba arkadaşlar, ben Nurettin Samadoğlu. A'dan Z'ye Farsça dersimizin 10. dersine hoş geldiniz. 10. dersimize girmeden önce bir şeye açıklık getireyim. Bizim YouTube kanalımız biraz sonra tabi ismi değişecek. Arkadaşlarım da video çekmeye başlayacak. Başka eğitim programları tabi. Onun için de Nurettin'den değiştirilip Özbegim TV kanalı olarak değiştirilecek. Ama biz çeşitli videolar paylaşıyoruz. Şarkısı var bunun içinde, konferans konuşmaları var, haberler var. Bu inşallah umarım sizi rahatsız etmez. Yani Farsça dersini dinleyen arkadaşlar için söylüyorum. Siz diğer videoları izlemek zorunda kalmamanız için bir şeyi YouTube'dan göstermek istiyorum. Bizim YouTube kanalımıza şöyle girdiğinizde oynatma listeleri var. Oynatma listelerine tıklayın. Bizim Farsça yeni video paylaştığımızda şurada Farsça derslerinde sırasıyla paylaşıyoruz. Şöyle sırasıyla şey yapabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şöyle. Yani sırası da baştan birinci dersten aşağıya doğru sıralanmış durumdadır. Benim internetim zayıf olduğu için açmıyor tabii şimdi. Şöyle şu şekilde dinleyebilirsiniz. Yani diğer videoları izlemek zorunda kalmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü bizim orada internet daha çok yaygın olarak daha kullanılmadığı için çok da YouTube kanalları yok. Biz de haberlerden ya da çeşitli şiir okuyan birisinin şiirini böyle şeyler paylaşıyoruz. YouTube'da kalsın. Yani arayan kişiler, bizim oralarla ilgili haber arayan kişiler bunu kolayca ulaşabilsin diye paylaşıyoruz tabii. Bunlar umarım sizleri böyle meşgul etmez diye düşünüyorum. Hemen dersimize başlayalım. Çok laf kalabalığı yapmadan hemen dersimize başlayalım. Şimdi Ç harfinde kalmıştık. Şurasını okumama gerek yok çünkü daha önceki derslerde okuduğum gibi hepsi aynı mananı veriyor. Hemen şuraya bakayım. Der tasviri bala çi mibinid? Yukarıdaki resimde ne görüyordunuz? Ha, kuyu görüyormuşuz. Şuma çara dideyit. Ça nedir? Kuyu anlamını veriyor arkadaşlar. Şuma siz kuyu gördünüz mü hiç? Yani anlamını veriyor. Bu cümleni böyle çevireceğiz. Der miyan şuma çi kesi der havluye hud çay ab daret. Sizin aranızda kimin avlusunda su kuyusu vardır olarak çevireceğiz. Şimdi alt alta da bir manasını şey yapalım da pekişsin. Der miyan, miyan nedir? Miyan ara anlamını veriyor. Şuma sizdir. Çikesi kim? Der havli.
Havlu nedir? Ev, evde yani. Evde. خود burada zamir müşterektir. 8. dersimizde idi galiba. Ortak zamirleri anlatmıştık. Orada geçiyordu. Kendi havlusunda چاه آب دارد, su kuyusu vardır anlamını veriyor. چاه آب burada isim tamlaması. İsim tamlamasını inşallah gramerini daha sonra anlatacağız. Burada kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi چاه nedir? Kuyudur dedik. چاه آب پاک دارد. Kuyu temiz su vardır yani. Kuyunun temiz suyu vardır. چاه آب پاک temiz su. پاک temiz yani. پاک Türkçe'de de kullanıyoruz genelde. پاک temiz diye. بچه‌ها از چاه آب آوردن. Çocuklar kuyudan su getirdi. بچه çocuktur. ها burada çoğul ekidir. از چاه kuyudan, آب آوردن su getirdi. Şurada şunu açıklayalım arkadaşlar. Şuradaki چای آب, چای آب'la aynı yazısı benziyor. Ama isim tamlamasından dolayı bu iki kelime tamamen farklıdır. Burası nasıl okunuyor? بچه‌ها از چاه buraya kadar bir okunuyor. Buradan sonra آب آوردن bu tarafa gidiyor. Yani آب آوردن su getirmektir. از چاه kuyudan anlamını veriyor. چای آب burada isim tamlaması olduğu için su kuyusu anlamını veriyor. Bunu belirtelim. Yazı olarak birbirine benziyor ama okunuşta fark ediyor. چاه آب bir hi bir i sesi orada geliyor. چاه آب dediğimizde. از چاه dediğimizde h sesi yoktur yani. Daha sonra isim tamlamasında detaylı olarak bunu anlatacağım tabii. Şimdi de yani böyle fikrinizde sorular oluşabilir. Burada da yazısı benziyor, burada da diye. Niye burada چاه آب okundu? Burada از چاه آب آوردن böyle, burada از چاه آب آوردن okunmadı diye böyle fikrinizde soru oluşabilir. Bu soruyu gidermek için bu kadar konuştum yani arkadaşlar. پدر خالده برای چاه سرپوش ساخت. Şimdi Halide'nin babası kuyuya kapak yaptı diyor. Şimdi alt tercümesine de yani sözcüklerin alt alta da bir bakalım. Sonra birleştirmemiz daha kolay olur. پدر خالده burada da isim tamlaması vardı. Halide'nin babası برای چاه kuyu için سرپوش ساخت kapak yaptı anlamını veriyor. Yani Halide'nin babası kuyuya kapak yapmış. Kuyu için kapak yapmış. Şimdi sözcüklere hemen bakalım. چهار مغز. Çahar'da neler çıkabiliyor? Çahar dört demek anlamını veriyor tabii. چهار مغز dört beyinli. Ne olabilir dört beyinli sizce? <laughs> Şöyle kabuğunu açıyorsunuz. İçinde dört tane beyin var. Nedir o? Cevizdir. چهارمغز cevizdir. مغز beyindir. چهار da dört anlamını veriyor. چهارمغز yani dört beyinli ceviz anlamını veriyor arkadaşlar. چارپای pay neydi? Ayak anlamını veriyor. چهار nedir? Dört ayak. چارپای genel olarak hayvanlar için kullanıyor. Dört ayak yani.
Şurada bu B'ni birleştirdiğimizde baça çıkıyor. Bu P'ni de L ile birleştirdiğimizde çaplı çıkıyor. Terliktir. Bahçede çocuktur. Çaynek demliktir. Çay demlerine çaynek diyorlar. Faaliyet hay şagirdan, öğrencilerin faaliyetleri nelermiş? آواز حرف چ را در کلمه های چتری، چادر، چارمغز دقیق بشنوید. Diyor ki öğrencilere Ç harfinin diyor şu kelimelerde yani çetri, şemsiye, çadır ve çarmağız. Çadır nedir? Şöyle başörtü de diyebiliriz. Bu kelimelerde Ç harfinin sesini dakik, dikkatli işitin ve avaz harf چ را در آن تشخیص کنید. Orada geçen Ç harfinin sesini teşhis edin diyor. متن درس را بخوانید. Dersin metnini okuyun ve harf چ را در آن نشان دهید. Ç harfinin orada geçen yani Ç harfi hangi kelimenin ortasında mı geçiyor, başında mı geçiyor, sonunda mı geçiyor onu gösterin diyor. چند کلمه ای را که حرف چ در آن آمده باشد نام بگیرید. Kaç kelime yani Ç harfiyle gelen birkaç kelimeyi söyleyin diyor. Ç harfiyle gelen çaplı var, çatri var, çadır var, çemen var. Çemen diyoruz. Çemen bildiğimiz çemen. Başka çar var. Çok çarrah var. Söyleyebiliriz yani şimdi benim de aklıma gelmedi tabii şeyde Ç harfiyle. کلمه های چاه و مرچ در کتابچه های خود بنویسید. Çağ, kuyu ve murç biberdir arkadaşlar. Murç biberdir. Biber kelimelerini defterlerinize yazınız diyor. Tasvirهای زیر را ببینید نام آنها را بنویسید. Size de bu soruyu soruyorum yani bu dersi dinleyen arkadaşlar. Aşağıdaki kelimeleri ne yapın? Aşağıdaki tasvirهای zir, aşağıdaki resimlere bakın yani görün ve onların adını yazın diyor. Şu neydi? Demliğe ne diyorduk? Farsçada çaynak. Çap, hemen ismini söyleyeyim. Telliye ne diyorduk? Çaplı. Şemsiyeye ne diyorduk? Çatri diyorduk. Çend kelime بگویید که حرف چ در آن کار گرفته باشد. چند کلمه را getirse şurada daha güzel olurdu bence. چند کلمه را بگویید که حرف چ در آن بکار رفته باشد dese daha güzel olurdu. Bir ra kitapta eksik de Kalmış diyebiliriz yani. Birkaç kelimeyi söyleyin ki ne olsun? Birkaç kelime söyleyin ki Ç harfi onda kullanılmış olsun diyor. Siz de aklınızdan geçen Ç kelimesi geçen harf kelimeleri böyle defterinize sırayla yazabilirsiniz. چه وقت از چتری استفاده می‌کنید؟ Ne zaman çatırı kullanıyorsunuz? Yani çatırdan faydalanıyorsunuz demiş. İstifade kerden nedir? Faydalanmaktır. Bu چند da چی ikisi de 8. dersimizde soru zamirlerinde geçti arkadaşlar. Oradan nasıl kullanıldığını görebilirsiniz. Burada da bununla da daha pekişmiş olacak. Murç کارخانه‌de murç vermiş. Yani biber anlamını veriyor. Arkadaşlar H harfinde bırakalım. Çok da videoların uzun olmasını istemiyorum. Çünkü kendim dinlediğim ders videoları oluyor. Eğitim videolarını YouTube'dan izlerken 15 dakikayı geçtikten sonra biraz fikrim dağılıyor böyle. Bunun için ben de genel olarak 15 dakikanı geçmemesi için çaba gösteriyorum. İnşallah başka diğer bir derse görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Yorum yapın, yani sorularınız olursa aşağıya yazın. Biz de onları cevaplayacağız tabii. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sesimi yani böyle biraz bozuk geldiğini söylüyorlar arkadaşlar. Biraz mikrofon öyle yani. Mikrofondan dolayı öyle oluyor. Ama idare edelim artık. Bundan başka mikrofonum olmadığı için bununla idare etmeye çalışacağız. Çok laf yaptık derste tabii. Hoşça kalın. Kolay gelsin.